Türkiye'nin iki önemli kuş göç yolu üzerin, üzerinden bir tanesi olan Kuzeydoğu göç rotası üzerinde yer alıyor Iğdır ilimiz. Özellikle baharın gelmesiyle birlikte birçok farklı göçmen kuş türü Iğdır'ın sulak alanlarını ziyaret ediyor. Ee, özellikle Iğdır'ın yüksek kesimlerinde iki bin metrenin üstündeki sulak alanlarda ise yapmış olduğumuz son çalışmalarla birlikte yaklaşık yüz on kuş türünü tespit ettik. Bu anlamda Iğdır'ın e, hem ovadaki sulak alanları hem de e, dağlık bölgelerdeki sulak alanları da kuş çeşitliliği açısından çok önemli bir e, yer. Şimdi Iğdır'daki, Iğdır'ın ova kesimindeki sulak alanlar e, kuş gözlemcileri açısından önemli bir merkez. Tabii ki bunun yanı sıra yine Iğdır'ın yüksek kesimlerinde bulunan Üçkaya Göleti, Tekelti Dağı, Çilli Gölü ve Korhan Yaylası da yine e, kuş gözlemi için önemli bir yer. Tabii ki kuş gözlemcilerini buraya davet ediyorum. Çünkü e, buralar çok önemli, hem doğa e, doğal güzelliği var hem de kuş çeşitliliği açısından zengin bölgeler.